Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Gönlü güzel, değerli takipçilerim. Bugün sizlerle beraber tek seferde öyle güzel bir börek hazırladım ki, dilerseniz bu kolay böreği oklavasız, merdanesiz, tel tel açılan güzel böreği nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Tek seferde bir tepsi börek hazırlayacağız. Yoğurma kasemizin içerisine bir su bardağı ılık suyumuz, bir su bardağı ılık sütümüzü aldım. Bir çay bardağı sıvı yağımız, dolu dolu bir tatlı kaşığı kuru mayamız, şöyle dolu bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Maya kullandığımız hamurlarda tuzumuzu sonrasında ilave ediyoruz. Mayamız çözülmeye başlasın. Sonrasında tuzu ilave edeceğiz. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Toplamda beş su bardağı un ekleyeceğim bu ölçüye. Son bir bardak kalaraktan unumuzu azar azar ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave ettikten sonra güzel bir hamur elde edeceğiz. Pürüzsüz oluncaya kadar hamurumuzu yoğuralım. beş su bardağı toplamda un ekledim. Su bardağı ölçüm iki yüz milimlik. Standart tüm ölçülerimde aynı su bardağını kullanıyorum. Hamurumuzun kıvamı poğaça hamurundan bir tık koyu bir kıvam hazırlayacağız. Pürüzsüz oluncaya kadar hamurumuzu yoğuracağız. Unun markasından, kalitesinden fark edebilir. Bazı unlar kendini daha çabuk salar. Bazı unlar daha geç salar. O yüzden hamurumuz pürüzsüz oluncaya kadar hamurumuzu yoğuracağız. Şöyle küçük mandalina boyutunda bezeler alacağız. Bir tane bezemizi şöyle büyük aldım. Hemen hemen üç yufka şey üç beze boyutunda olacak. Diğer bezelerimi de küçük mandalina boyutunda hazırlıyorum.
Bu böreği hazırlamak tek seferde bir tepsi börek hazırlayacağız. Bu böreği hazırlamak çok kolay. Tel tel ayrılan güzel bir börek. dört, sekiz, on tane mandalina boyutunda beze hazırladım. Şöyle bir tane de büyük bezemizi hazırladım. Bu da üç beze boyutunda. Hemen genişçe bir tabağıma aldım, tepsime. Şöyle üzerine, üzeri açıkta kalmayacak şekilde üzerini poşet yardımıyla kapatıyorum. yirmi dakika dinlensin. Hızlı bir şekilde iç harcımızı hazırlayalım. İç harcımızı hazırlama işlemine geçiş yaptık. altı yüz yedi yüz gram vardı patatesim. üç adet patatesim kabuklarını soydum. Rendemin iri kısmıyla güzelce rendeledim. Rendelemiş olduğum patateslerimi şöyle soğuk suyun içerisine aldım. Bu şekilde mutlaka bu işlemi yapın. Nişastası suyunda kalsın ve patateslerimiz böreğimizin iç içerisinde şöyle tel tel ayrılsın. Patateslerimi beş dakika suyumun içerisinde beklettim. İrice bir baş soğanımı doğradım. Şöyle bir adet kapya biberi doğradım. Renk versin, lezzet versin diye. Hemen patatesimi soğanımın kapya biberim içerisine tavama alıyorum. Gördüğünüz gibi suyun rengi değişmiş. Bu şekilde patateslerimiz tane tane olacak. Hemen yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim tavamın üzerine. Bir tatlı kaşığı da tuzumu ekledikten sonra kavurma işlemine geçeceğim hemen. Ocağımıza alıyoruz. İç harcımızı kavurdum. beş dakika orta ateşte sık sık karıştırarak bu şekilde kavurmam yeterli geldi.
Hemen baharatını ekliyorum. Tuzunu eklemiştim. Şöyle bir çay kaşığı karabiber ekliyorum. Tatlı pul biberimden lezzet versin diye şöyle iki tatlı kaşığı kadar da pul biber ekledim. Tuzumuzu öncesinde eklemiştim. Sebzelerimiz tuzunu içerisine çeksin, lezzetli olsun diye. İyice karıştırıp tabağımıza alıyorum ki servis tabağımıza hızlı bir şekilde soğusun. Böreğimizle buluştuğunda, yufkamızla buluştuğunda iç harcımızın soğuk olması gerekiyor. Hemen altını kapatalım. Şöyle genişçe bir tabağımıza alalım. Soğumaya bırakalım hızlı bir şekilde. İç harcımızı soğumaya bıraktık. Ara ara karıştıralım ki hızlı bir şekilde soğusun. Haşlama yok. Tek seferde güzel bir börek hazırlıyoruz. Böreğimizin ara katı için şöyle yüz elli gram tereyağımızın içerisine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekledim. Kenara aldım. Yağımız soğuk olacak. Şöyle hızlı bir şekilde oklava merdane kullanmayacağız. Hamurumuz yumuşak bir hamur olduğu için elimizle şöyle tabak boyutunda açmamız yeterli. Şöyle kırk santim boyutunda bir tepsiye hazırlayacağız böreğimizi. Hemen tepsimize elimizle tabak boyutundaki açmış olduğumuz ilk bezemizi aldım. Küçük bezelerimizi öncelikle açacağız. Şöyle bol tereyağı sıvı yağ karışımından ekleyeceğiz. Ara katlarına bolca ekleyelim tereyağı sıvı yağ karışımı. Yapımı çok kolay. Evde hazırlamak çok kolay, az malzemeli.
Elimden geldiğince, dilimin döndüğünce sizlerle pratik, hızlı bir şekilde tariflerimi hazırlamaya gerçekten çok emek veriyorum, çok uğraşıyorum. Önerileriniz varsa önerilerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Yorumlarınız, önerileriniz benim için çok değerli, çok kıymetli. Ara katlarını bolca şöyle tereyağı, sıvı yağ karışımımızla yağlayalım. Tepsimize bu şekilde hazırlayacağım bütün bezelerimi. En son en büyük beze ayırmıştım. En son olarak en büyük bezemizi açıyorum. Diğerlerinin iki kat daha büyük boyutunda açıyorum. Şöyle tereyağı, sıvı yağ karışımımızla hemen yağlıyorum. Ve tepsimize alacağım. Şöyle en üst katına alıyorum. Aynı incelikte yaptım ki güzelce dinlensin. Şöyle tereyağı, sıvı yağ karışımımızdan üzerine ekliyorum. Tekrardan bir on dakika üzerini mutlaka kapatın poşet yardımıyla. Bir on dakika bu şekilde dinlensin. on dakika yufkalarımızı dinlendirdim. Hemen tezgahımıza en büyük açmış olduğum yufkamı aldım. Oklava, merdane kullanmadan hızlı bir şekilde şöyle bezemi çekiştirerek açıyorum. Tereyağı, sıvı yağ karışımından hafifçe sürüyorum. Börek hazırlamak çok kolay. Bizi yormadan tel tel kat kat börekler hazırlayabiliriz. Yufka açmayı bilmemize hiç gerek yok. Hemen en büyük olan şöyle yufkamı açtım. Şimdi küçük yufkalarıma başlıyorum. Şöyle ortasına Küçük yufkamı da açtım. Hazırlamış olduğum patatesli iç harcımdan. Bu şekilde patatesi böreklerde kullanabilirsiniz. Haşlama yapmadan. Çok da güzel oluyor ve çok da kolay oluyor. Hamurumuz mayalı, yumuşak bir hamur olduğu için hızlı bir şekilde açılıyor. Çok büyük açmamıza gerek yok. Servis tabağı büyüklüğünde açmamız yeterli gelecektir. Her katına patatesli iç harcımızı serpelim. Mutlaka soğuk olsun. Sıcak olursa hamurlaşma yapar böreğimizde. Mutlaka iç harcımız soğuk olacak. Bu işlemi son iki yufkamız kalıncaya kadar bu işlemi yapacağız. Şöyle uçlarından çekiştirmemiz yeterli gelir. Hızlı bir şekilde böreğimiz hazır. Son iki yufkamıza iç harcı eklemeyeceğim ki. Şöyle alt katı, burası şöyle alt katına gelecek böreğimizin. Hemen iki kat altında, iki kat üstünde iç harcı eklemeyeceğiz. Yoksa böreğimiz yapışma yapar. Geniş dilimler halinde böreğimizi kestim. Şöyle kesmiş olduğum parçalarımızı böreğimizin kat kat olmasını istiyoruz. Tek seferde bir tepsi böreğimiz hazır. Şimdi hızlı bir şekilde şöyle böreğimizi alt katı üst katına geldi. Üst katı da alt katına geldi. Hızlı bir şekilde böreğimizi çevirdim. Böreğimizi tepsiye hızlı bir şekilde aldık. Şöyle elimizle eşit olmasına gayret gösterelim ki pişerken ince olan yerler hızlı pişer, kalın olan yerlerde pişmemiş olarak kalır. Şöyle olabildiğince elimizle ölçülü bir şekilde çok bastırmadan eşit kalınlıkta olmasına gayret gösterelim. Hemen şöyle böreğimizin kesimini yapalım. Kesme aparatıyla keserseniz bu şekilde dağılmadan çok daha rahat kesiliyor. Olabildiğince sizlerle tariflerimi detaylı püf noktalarıyla elimden geldiğince sizlerle hazırlamaya çok emek veriyorum. İnşallah denersiniz, beğenirsiniz. Şöyle havuç dilimi şeklini verdim. Bu şekilde ara katları hava alarak çok daha güzel pişiyor. Şöyle kalan tereyağı sıvı yağ karışımımızı böreğimizin üzerine aldım ve böreğimize şöyle nar gibi kızarmasını sağlayan hemen bir tane yumurtamızı sarısını beyazını üzerine ekledim. Ölçülerim birebir tutan ölçüler. kırk santimlik tepsi için birebir ölçü. Hemen yumurtamı da sürüyorum. Hafta sonu kahvaltısına hazırlayabilirsiniz. Hamurunu yoğurun. Buzdolabına bezeler halinde bezelere alın. Üzerini poşet yardımıyla kapatın. Buzdolabına kaldırın. İç harcını hazırlayın akşamdan. Onu da buzdolabına kaldırın. Saklama kabıyla. Sabah kalkın hafta sonu. Hızlı bir şekilde böreğinizi hazırlayın. Sıcak sıcak kahvaltıya böreğinizi ikram edin. Şöyle yumurtamızı olabildiğince her yerine sürüyorum. Şimdi fırınımı iki yüz dereceye açtım. Böreğimiz kabarıncaya kadar bir on beş dakika sıcak fırına göndereceğiz. Alt üst ayarda iki yüz derecede böreğimiz kabarmaya başladığında, kabardığında üzeri kızarmadan yüz doksan dereceye alacağız. yüz doksan derecede altı üstü nar gibi kızarıncaya kadar böreğimizi pişmeye bırakacağız. Tek seferde hazırlanan böreğimiz fırından çıktı. Fırın ısısını aldırdım. Yapımı çok kolay. Denenmesi gereken güzel bir tarif. Hemen şöyle kat aralıklarını sizlere göstermek istiyorum. Katları tek tek ayrılan güzel bir börek. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni yapıp yorum atmayı benden esirgemeyin. Bir sonraki tarifte görüşmek ve buluşmak dileğiyle kanalımda kalın. Diğer sayfalarımı ziyaret etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.